Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere acayip bir video ile karşınızdayım. Bu acayip videonun konusu Berzan Han diye on altı yaşında bir kardeşimizin. Avrupa sunucusunda oynuyor kendisi. Yüksek seviyelerde oynuyor. Ama asıl olay Berzan Han'ın üst koridorda Yasuo ile yüksek elolarda oynaması değil. Asıl mevzu karşısında Dzukill'in Yone oynuyor oluşu. Herhangi bir şekilde Türkiye sunucusunda oynayan herkesin en çok istediği eşleşmelerden bir tanesidir Yone Yasuo eşleşmesi. Ve bunlardan bir tanesi de Dzukill'in Yone'sine karşı olan bir Yasuo performansıysa ve bu arkadaşımız on altı yaşındaysa kesinlikle helal olsun diyelim. Şimdi öncelikle ben her zaman söylüyorum, on altı yaşında bir çocuk, on altı yaşında bir genç bu çalıya girip minyonların agrosunu üstüne alıp tüm minyonlara bu minyona vurduruyorsa bu adam bir şekilde bir yerlerde videolar izlemiş, bir yerlerde eşleşmelerin nasıl oynandığına dair araştırmalar yapmış. Bunu anlayabiliriz. Yani bu sadece oynayarak oyun olacak bir şey değil. Gitmiştir, atıyorum sevdiği bir yayıncı vardır. Gitmiştir, onun videolarını izlemiştir. O bir şeyler söylemiştir. Oradan iki üç senedir bir şeyler kapıyordur falan filan. Bunlar bayağı etkili oluyor ve Yasuo Yone'yi de zaten hepimiz çokça seviyoruz. Daha doğrusu izlemesi çok keyifli şampiyonlar yani bunlar. İkisi de Doran Kılıcı başlamış bu arada. Çok eşit bir eşleşme, yani eşit bir eşleşme derken hani eşya başlangıcı olarak eşit. Rünler tamamen aynı. İki tarafta da tutuşturu yok. İkisinde de ışınlan var. O yüzden hani tamamen yetenek eşleşmesi diyebileceğimiz bir şeyle karşı karşıyayız şu an. Bakalım e, burada ründe hatta conditioning girdiğini görüyorum Berzan'ın. Şimdi bu conditioning girmesi aslında geç oyunda bir tık daha güçlü olması demek oluyor. Erken oyunda bir tık daha güçsüz olması demek oluyor. Şimdi W'sunu kullandığı için Yone direkt olarak Berzan şöyle bir üstüne gidiyor Yone'nin. Oo, çok güzel bir dodge geldi. Bakalım, bakın dürtüp dürtüp sürekli geriye kaçıyor. Şimdi otomatik saldırılarla lethal temposunu çalıştırdı. Dzukill'den çok kötü bir sıçra. Aslında güzel şeyler düşündü. Dzukill yalnız orada skoru alabilir ama Berzan, İşte o güzel iyi oynayan Yasuo'ların E sıçra Q kombosunu çok iyi bir şekilde bize göstermiş oluyor ve birebir de Dzukill'i çok erken dakikalarda yenmiş oluyor. Şimdi burada ormancının çok büyük bir hatası var. Niye? Şimdi burada skoru alan taraf evet bir şekilde Yasuo ama Lee Sin bu minyon dalgasında kesinlikle Yasuo'ya yardım etmesi gerekiyor. Yani niye yardım etmesi gerekiyor? Çünkü canı az, rakibinin ışınlanı var. Şimdi rakibi Diana gelmese bile, ki Diana üst koridorda da, Diana gelmese bile bu koridoru ittirtmeyebilir. Anladınız mı? Yani tutabilir minyon dalgasını, işte Yasuo'ya at, artistik yapabilir gibi gibi durumlar söz konusu. Bu yüzden de bakın zaten direkt olarak bunu yapıyor, sergiliyor. Diana da geliyor yan taraftan. Şimdi bakın Lee Sin'e bak. Aa, şimdi aklına geldi beyefendinin üst koridora gitmek. Yok öyle ya ama kardeşim. Sen bu adamı korumayı tercih etmediysen hiç korumayacaksın. Şu an çoktan alt koridordaydın. Ne bileyim orta koridora bir baskın atabilirdin. Alt koridor etrafında oynayabilirdin falanlar filanlar. Bunu kesinlikle ve kesinlikle kabul etmiyorum ben. Ve bu Burada Berzan ölmüş ama kesinlikle ve kesinlikle şunu söyleyeyim. Hatalı bir ölüm kesinlikle değil. Yapabileceği herhangi bir şey yok. He, şunu yapabilirdi. O minyon dalgasını ittirmeyip üste dönüp ışından kullanıp gelebilirdi. Ama onun da şöyle bir kötü etkisi olabilirdi. Diyelim ki o koridor öyleyken bıraktı ve ışından kullandı geldi. O sırada Yone daha erken geleceği için bir şekilde koridor kötü kalacaktı. Şu anda olduğu gibi. Diyelim ki böyle kaldı koridor. Işınlanını da kullanmış olacaktı. Diana buralardayken öldüğünü varsayarsak çok geri düşerdi ve şu an ona benzer bir senaryo izleyebiliriz derken Diana orta koridora gidiyor. Berzan da baya baya dikkatli oynuyor fark ettiyseniz yalnız. Ve koridorunu sonunda ittirmeyi başarıyor. Orta koridorda mevzu çıkmış. Lee Sin skor alıyor. Diana'yı gördüğü için Berzan biraz rahat oynayabilir. Yone için de geçerli tabii ki bu. İki tarafında ormancıları belli olduğu için nerede olduğu kesinlikle taraflar rahat rahat oynayabilirler. Şu an dümdüz minyonlara ittirmiyor fark ettiyseniz. Bunu direkt olarak ittirmemesinin sebebi şu an hani Yone'ye karşı bir üstünlük sergileyebilir. Niye diye soracaksınız. Eşyalara bakalım. Bir uzun kılıç, bir de hançeri var Yasuo'nun. Bu yüzden e, rakibinin hiçbir şeyi yok. Yani saldırı hızı adına, işte saldırı gücü adına hiçbir şey yok. Sadece çizmesi var. E, o çizme zaten Yasuo'da da var. O yüzden şu an Yasuo her türlü bir tık daha güçlü diyebiliriz dersek de yanlış olmaz. Bu arada iyi Yasuo'ları kötü Yasuo'lardan ayıran en iyi özelliklerden bir tanesi, iyi Yasuo'lar E yeteneğiyle minyona sektikten sonra Q yeteneğini düz bir şekilde atıp rakibi dürtüyorlar. Ama böyle daha yeni Yasuo'ya başlamış insanlar genelde hep E Q kombosunu yapmaya çalışır derken Dzukill ile kule altı yapan bir Berzan görüyoruz ve burada ikinci skor geliyor. Evet, Berzan'ın burada gerçekten harika bir oyunu var yine. Koridoru gayet güzel bir şekilde oynayıp skor aldı. Diğer minyon dalgasını ittirip plak almaya çalışmayıp direkt olarak üste dönüyor. Çünkü üste döndüğünde çizmesi bitiyor ve çizme Yasuo ve Yone gibi iki, yani gibi demeyeyim, bu iki şampiyonun olmazsa olmazı. Bu eşyayı aldığı için kesinlikle koridorda çok büyük üstünlük sağlayacak. Şimdi bakın, iki tane hançer almış burada. yüzde yirmi dört saldırı hızı. Çizmeden gelen yüzde otuz beş var. Üstüne bir hançer daha yüzde kırk yedi saldırı hızı var. Ekstradan gelen. Bakalım şimdi üst koridorda neler yaşanacak. Uzun kılıcı da var. Onu da unutmayalım. Saldırı gücü olarak da iyi bir durumda. Şimdi ufak ufak rakibi dürtmeye oynayabilir. Koridor zaten kötü bir yerde değil. Rakibine olabildiğince minyon kaybettirmeye oynama ihtimali mevcut. Ee, bu arada şunu da söyleyelim. Girdiği ründen e, söylemiştik. Girdiği üründen geç oyunda biraz daha güçlü olduğunu belirtmiştik zaten. Yalnız burada Diana'ya yakalandı ama Diana'nın onu öldürmesi çok muhtemel değil. Yalnız çok yakından atılan bir Q yeteneğine güzel bir W ile orada e, baskını dodge'lamış. Yani baskını, yani baskından kaçmış oluyor diyebiliriz. Evet, şimdi Dzukill de üste dönüyor. Burada Berzan da üste dönmeye çalışacak. Hatta üste dönüyor. İki, ikinci uzun kılıcını aldı. Şu an iki uzun kılıcı fark var diyebiliriz aslında şampiyonlar arasında. Sağ tarafta Diana'nın bir artısı olacaktır elbet. Ama tabii sol tarafta da Fizz gibi bir şampiyon var. Onu da unutmayalım.
Oo, çok güzel. Bu arada yana adımlar harika geliyor burada Berzan'dan. Bakın E yeteneğini Yone kullandığı zaman öyle çok fazla da takasa girmiyor. Harika bir Q orada, hortum geldi. Bakalım Berzan orada Yone'yi yakalayabilecek mi? Yakalayamadı. Oo, Fizz gelmiş yan taraftan ve Dzukill'i burada düşürmeyi başarıyorlar. Şunu fark ettim ki E yeteneğini kullandıktan sonra Yone, Berzan minyonların olduğu zaman, minyonların olduğu takdirde kesinlikle ve kesinlikle takas yapmaya devam etmiyor. Zaten döneceği yer belli olduğu için kesinlikle ve kesinlikle hani olabildiğince kaçarak oynuyor. Çünkü oradan gelecek ekstra hasarı istemiyor. Burada Koreli üste dönüşü yapması lazım. Çünkü Diana'nın artık alt koridorda olduğunu kısmen bilmesi lazım. Daha az önce üst koridordaydı. Üst koridor ormanına döndüğünü ve alt koridorda olacağını tahmin etmesi lazım. Ki zaten Diana üst koridordaysa çalıdayken de gelir. O yüzden kesinlikle Koreli base'e atman lazımdı Berzancım. Haberin olsun. Çünkü Yone'nin ışınlanı yoktu. En kötü ihtimal şunu söyleyeyim. bir minyon dalgası daha ittirip bak şurada şöyle söyleyeyim sana. Bak burada vursan full. Hani vursa full onu anlatır gibi oldu ama hani Yone'nin doğma zamanını ayarlasa, Pantheon'un ultisinin olmadığını falan bilse, ben şöyle söyleyeyim. Hani burayı bir tur daha durup şurayı ittirse falan, bak bunlar abartı şeyler ama olmayacak şey değilmiş bu konuda. Çünkü burayı ittirdikten sonra geç base atması önemli değil. Çünkü niye biliyor musunuz? Hani zaten minyon dalgasını ittirmiş olacağı için daha bu minyon dalgası yeni geldi. E düşün, bu adam bu minyon dalgasına yetişmeyecek mi? E bir de arabalı minyon dalgası. Yani daha fazla altında üste dönerdi. Ne bileyim belki bir şey alabilirdi gibi geldi. Ne bileyim bir pot alırdı belki. Bir totem alırdı gibi gibi durumlar. Ama kesinlikle Koreli üste dönüşü beklerdim Berzan'dan. E demek ki bizim videoları o kadar izlemiyor yani. Koreli base'e atmadı Berzan. Burada minyon dalgasını dondurmayı biliyorsun Berzancım ama Koreli base'e atmıyorsun. Ayıp sana. Şimdi minyon dalgası üstüne geliyor. Lee Sin üst koridor tarafında. E, burada biraz e, Yone'nin minyon dalgası üstünlüğü var. Lee Sin'in buna biraz dikkat etmesi gerekiyor ama çok da e, mühim değil gibi duruyor. Orada bakın bomb plating'ini yani kemik zırhını aldı. Direkt olarak e, ultisini kullanmadı fark ettiyseniz. Çünkü E yeteneğine geri dönmek zorunda. Q yeteneğinden çok iyi kaçtı orada E, dzukill ama yeterli olmayacak gibi duruyor. Bakalım Q yeteneğini tutturursa derken harika bir oyun geliyor orada Berzan'dan. Sanki sanki burada biraz daha böyle bir tık agresif oynasa bir şeyler daha iyi gidebilirdi gibi geldi bana. Ama yine çok bence güzel bir oyun. Yani kesinlikle bu arada Pantheon'da Fizz'e neler yaşatıyor. Yani yakıncı bir orta koridor şampiyonunun gerçekten kabusu. Bir de ayrıca şöyle. Şimdi Sylas da yakıncı bir şampiyon ama Q yeteneği var. Bir şekilde uzaktan minyon alabiliyor. Ama Fizz'in öyle bir yeteneği yok. Yani o yüzden Fizz'e karşı alınabilecek en iyi şampiyonlardan biri. Şimdi Ekko da yakıncı ama Ekko'nun da Q yeteneği var. Yani bu konuda Fizz'e karşı gerçekten Pantheon çok can sıkan bir şampiyon. Burada Berzan'ın sıçrasının gitmesi biraz sıkıntı oldu diyebilirim. Bu arada Lee Sin Yasuo da çok iyi bir kombodur. Ee, bilmeyenler için onu ayrıca söyleyelim. Orada bence hortumu atmak için biraz acele etti gibi geldi bana. Bu arada kemik zırhını tekrardan aldı. Biraz defansif oynamaya çalışıyor ama ikisi de birbirine hortumunu tutturdu. Bakalım Berzan şimdi oraya oynamaya isteyecek mi ama İkisi de hortumları resmen tamamen aynı anda atıyor. Berzan her şeyi dojladı. Bakalım burada Dzukill'i öldürebilecek mi? Yoksa Dzukill mi onu öldürecek? Oy! Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun oğlum? Şaka mı lan bu çocuk? Böyle bir çocuk vardı, ben nasıl bilmiyorum oğlum bu zamana kadar. Harika oynadı bak. Gerçekten söylüyorum. Harika oynadı bak. Bunu çok kolay demem biliyorsunuz. Ben bu kanala kaç tane video çektim. Kaç tane analiz var bu kanalda. Ben Faker'ı böyle övmedim. İzleneceğini bildiğim halde. Helal olsun. Müthiş oyun. Müthiş. Bak Dzukill'i kesmesi önemli değil. Yone'yi nasıl kestiği önemli burada. Harika oyun. Evet, burada hemen üste dönüp geldi. Pantheon'a bir atar yapıyor ama Pantheon'a o atar maalesef işlemez. Pantheon bayağı güçlü durumda. Ki Pantheon öyle yeteneklerini dodge'layabileceğiniz de bir şampiyon değil. O yüzden biraz defansif oynaması gerekiyor bu konuda. Ki zaten bunun da farkında fark ettiyseniz. Ya ben bu tarz oyunculara bayılıyorum işte ya. Yani şey modunda değil abi adam. Ben Yasuo'yu çok iyi oynuyorum. İşte Pantheon gelsin, ben ona da bir ve bir atmayı deneyeyim. Sonra tek yiyeyim, all chat'ten şey yazayım. Aa ne güzel şampiyon yazayım. Şimdi bunu yazma abi. Zaten Pantheon'un öyle bir şampiyon olduğunu biliyoruz biz. Öğrendik artık. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle bunu yazmıyorsunuz. Bunu yazmadığınız gibi de dalmıyorsunuz. Bak Pantheon bir şekilde gidecek. Bekleyin abi. Doğru zamanı bekleyin. Ve burada Yone de yok karşısında. E Diana da ölü. Plakaları çatır çatır alacak burada Berzan. E, hiç kimse karşı koyamayacak. Hatta bir sonraki minyon dalgasına da Yone'nin yetişememe ihtimali çok yüksek. Burada kulenin gittiğini bile, kulenin alındığını bile görebiliriz. Bakalım bir sonraki minyon dalgasına yetişecek mi? Çok yetişebilecek gibi durmuyor. Olabildiğince vuracak aynen. Büyük ihtimal alır mı? Yok. Burada riske atmadı. Çünkü üzerinde altın var. Eşyası bitti. Yone'nin de geldiğini düşündü. Şimdi burada niye riske atmadı? Ben mesela yayında olsam onu banko almıştım. Tamam mı? E, aa item bitecek diyorum. Coşku aldığı için item bitemiyor ki. Doğru. Pardon, benim hatam. Şimdi burada üste dönmesinin sebebi aslında yüzde yüz doğru olan o. Niye doğru olan o biliyor musunuz? Şimdi benim her zaman söylediğim örnek zaten bu. Şimdi diyeceksiniz ki abi base attı diye dönüyorsun. Hayır abi, ben her zaman size ne diyorum? Üstünüzde altın varken o altını harcamadan rakibinizle kapıştığınızda aslında siz o altın farkını daha rakibinize açmamış oluyorsunuz. Anladınız mı? O ya bunu şey gibi düşün. Sen araba yarışına gidiyorsun adamla. Sende Şahin var ama Bugatti aldın bir tane. O garajda duruyor, tamam mı Bugatti? Gidip alsan Bugatti'yi, yarışa katılsan adamı tokatlayacaksın. Ama diyorsun ki lan Bugatti'ye ne gerek var? Ben toka, Tofaş'la da tokatlarım. Riske atıyorsun. Anladın mı mantığı? Bak efsane anlattım. E gidip garajdan o Bugatti'yi çıkaracaksın kardeşim, riskli bir şeyse. Yoksa Dominic Toretto gelip sana sıkıntı çıkartır. Arabayı ters ters götürür, motoru yakar falan. Evet, burada üsse mi dönecek?
Işınlanı yok. Yani üste dönmesi saçma çünkü. Tepkimden de anlamışsınızdır. Yani kule altı yeme ihtimali düşük. Şimdi Pantheon gelirse sıkıntı. Hani Pantheon gelmediği sürece kule altı yeme ihtimali baya baya düşük. Diana'nın Q'suna bir tane şey atsa, ne bileyim Yone'nin ultisine bir tane flash atsa zaten ölmez. Pantheon'u takip etmesi gerekiyor sadece. Pantheon haritada kaybolduktan sonra hiçbir şey yapamaz ama yani. Çünkü Pantheon ve Yone yok eder Yasuo'yu. Şu an Pantheon'u gördüğü için burada kendisini göstermiyor. Hani Pantheon üst koridora rotasyon yapmasın diye hafif hafif. Bakın şu an mesela herkes üst koridora doğru rotasyon yaptığı için kendisi de tedirgin oynuyor. Baya baya iyi oynuyor bu arada bu çocuk. Yani şu an Yasuo'dan çıktı bende. Evet, Yasuo'yu harika oynuyor çocuk ama çocuğun kafa çalışıyor bak. Bu çocuk farklı bir çocuk, söyleyeyim. Ciddi söylüyorum. Takımlar hani bu çocuğu değerlendirin. on altı yaşında bu çocuk. Hani şimdi biz oyuncudan az çok anlayan adamız. Anladınız mı? Biz oyuncudan az çok anlarız. Bu çocuk sağlam oyuncu. Yarın öbür gün bu çocuk oyuncu olur. Ben söyleyeyim size. Şimdi dört iki bir oldu skoru. Şimdi burada Diana da gelmiş. Bakalım ikiye bir atabilecek mi burada? Bu hortum hortum V S'si benim hoşuma gitmeye başladı. Lee Sin buralara geldiği için yalnız Nami de gelmiş ama burada düşebilir derken son anda o kalkanı tabii ki alıyor. Yalnız oradan çıkmayı da başarıyor. Bakalım Karma'nın Q'sunu dodge'layabilecek mi? Gerek kalmadı çünkü oradan çıkmayı başardı. Yalnız oraya gitmemesi lazım. Dikkat etmesi lazım. Benim söylememe ne gerek var? Çerez kes sesini biliyoruz. on altı yaşındayız ama biz bunları Beşik'te öğrendik dedi. Beşik'te hop orada da yaşadı. Harika oynuyorsun Berzancım. Harbiden tebrikleri sonuna kadar hak ediyorsun kardeşim. Hemen oradan ölümsüz kalkan yayı da çekecek mi derken oradan kuleyi almaya başlayacak. Zaten Yone'nin hani ölüm süresi bayağı bir var. İlk kuleyi de, ilk kule mi lan? Yok, alt koridor kulesi alınmış. Üst koridorda devlerin savaşı var resmen. Ölümsüz kalkan yay bitti. Coşkusu yanında var. Bakalım şimdi o coşkunun yanında bir tane de A M K ekledi. Şu an Yone'ye karşı üstünlüğü inanılmaz fazla. Ya bu saatten sonra bu Yasuo'yu ver bana, ben de Dzukill'i darmaduman ederim. Ama zaten biliyorsunuz ki League of Legends'taki en büyük olaylardan bir tanesi. Bu yüzden her maç tekrardan başlıyor. Bu oyundaki en önemli şey senin nasıl Yasuo oynadığın veya bir X bir şey yaptığın değil, senin nasıl bu kadar öne geçtiğin önemli olan. Öne geçtikten sonra nasıl oynadığın genel anlamda bir şey ifade etmiyor ve Pantheon'a bile kafa tutmaya başladı artık. Fark ettiyseniz. Bakın orada mesela kör olduğu için, kör nokta olduğu için devam etmiyor. Niye devam etmedi biliyor musunuz? Birisi çıkar diye bile olabilir de birisi çıkar diye de değil. Asıl sebebini söyleyeyim ben size. Berzan diyor ki lan bu adam çalıdan çıkıp bana yeteneklerini atarsa yeteneklerinin zaten bekleme süresi de gelecek ben yetişene kadar bana tekmek atar, ben en iyisi riske girmeyeyim diyor. Ki Berzan çok da haklı bu konuda. Tebrik ediyorum kendisini tekrardan. Tebriğe boğduk kardeşimizi. Hemen üste dönüyor. Pantheon'la burada üste dönüşünü bozdu. Pantheon'la uğraşmak istemiyor. O kesin zaten şimdi. Hiçbir Yasuo Pantheon'la uğraşmak kolay kolay istemez. Çünkü adam eşyasını almış, bilmem nesini almış. Vahşi Hidrası'nın yüklerini biriktirecek. Hemen burada geldi üste dönüp e, ormanını aldı. Şimdi alt koridora tekrar gidiyor ama birisine ihtiyacı var gibi. Birebir de yenebilir mi? Bence yenme ihtimali yok. Pantheon'un geri döneceğini düşünerekten alt koridora gitti. Ya da yani Pantheon burada devam etse Yasuo'ya bayağı büyük üstünlük kurar. Yani şu an bu Pantheon'u bence öldüremez. Ya bilmiyorum. Çok absürt şeyler yaparsa beni şaşırtabilir. Sonuçta Yasuo oynuyor ama bence öldüremez. O yüzden ona göre oynaması lazım. Üst koridora bu ışından geldi. Bu ışından bence bayağı kötü. Çünkü zaten takımı çok önde. Yani Pantheon da alt koridordaydı. Şimdi bak, Berzan'ın yaptığı hatayı söyleyeceğim size. Şimdi Pantheon alt koridorda. Şimdi Berzan şunu anlaması lazım. Takımında, kendi takımında güçlü oyuncular kimler? Herkes aslında biraz güçlü. Ama rakip takımda Pantheon ayakta duran oyuncu ve Diana. Şimdi Pantheon alt koridorda. Şimdi Pantheon alt koridordayken Aphelios, Karma, Yone, Diana dörtlüsü Lee Sin, Fizz, Ezreal, Nami'yi yenebilir mi? Yenemez abi. Yenerse bırakın maçı kaybedin zaten. O maç kazanılmamıştır. Bu kadar basit. Çünkü bu kadar güçlü Fizz, Ezreal falan filan bu kadar geride olan dört diye dörde dört kaybetmez. Pantheon alt koridordayken. He, Pantheon o dörtlünün içinde yer alsaydı o zaman işler değişirdi. Bu yüzden Pantheon'u kendisi zaten bulun, hani tuttuğu için karşısında oraya ışından atmayıp ulan Pantheon zaten burada. Ben Pantheon'u tutuyorum. Rakibin en güçlü oyuncusunu tutuyorum. Benim bir yere gitmeme gerek yok demesi lazımdı. Ha, çok absürt bir durum olur, ışından atarsın ama o kadar defansif, o kadar korunaklı bir ışından atmak çok da mantıklı gelmedi bana. Şimdi burada Pantheon yine üst koridora geldi. Berzan'ın bir de dikkat etmesi gereken konu bence şu. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Yan koridorda sürekli Pantheon Yasuo'yu matchliyor. Yani bu ne demek? Yasuo'nun karşısına gitmeye çalışıyor. Şimdi tamam, Fizz'i de yener Pantheon. Ama şimdi şöyle bir durum oluyor. Fizz'i yener diyorum da böyle direkt yüzde yüz yener de diyemem bu arada. Fizz de bayağı kasmış. Şimdi şöyle bir durum oluyor. Yasuo, şimdi Fizz bir şekilde atıyorum yaşayabilir. Ama Yone Yasuo karşısında hiçbir şekilde yaşayamıyor. Yasuo'yu durdurmuş oluyor Pantheon. İttiriyor, ultisiyle sağa sola gidiyor. Diğer tarafa gitse belki Fizz böyle biraz daha ayak uydurabilir. Ne bileyim W'suna bir E atsa Fizz bir bakarsın bir şeyler yapar. Bir Q'suna Zhonya basar. Bir şey yapar yani. Fizz'in o ihtimali Yasuo'ya nazaran çok daha fazla. O yüzden hani orada o eşleşmeyi yakalamaları bence daha iyi olurmuş. Sonuçta Yone'ye karşı çok büyük bir üstünlüğü var. E, ama tabii Pantheon da bu konuda iyi oynuyor. Çünkü Baron var. Berzan üst koridora çıkmak istiyor Baron olduğu için. Işınlanı yok çünkü. Ama Fizz'in de yok ışınlanı. Bir, bir konuda da öyle düşünmek lazım. Fizz alt koridora gittiği zaman o da Baron'a gelemiyor sonuç olarak. Bakalım şimdi mesela bu tarz durumlarda ben kesinlikle şunu yazmayı tercih ederim her zaman. İşte arkadaşlar Pantheon çok güçlü. Pantheon benim karşıma geliyor. Siz dörde dört oynayın. Ben Pantheon'u oyalıyorum burada. Siz kazanırsınız gibi düşünebilirsiniz. Bunlar değerli durumlardır. Yani bunları takım arkadaşlarına yazın. Evet, çoğu zaman sizi dinlemeyecekler. Ama sonuçta dinledikleri zaman maç kazanırsınız. O açıdan bakın. Bu baronu hiçbir şekilde tasvip etmiyorum. Bu baron çok yanlış bir baron. Onu dümdüz söylüyorum. Çaldırsa da çaldırmasa da benim umurumda değil. Çok yanlış bir baron. Öyle böyle değil. Ve rakip takım buraya direkt olarak giriyor. Lee Sin çaldırmadı ve mükemmel ultiler geldi. Ve burada ikide ikisini atıyor. Ve burada neredeyse maç bitmeye kadar gidecek konu.
Şimdi niye yanlış baron? Şimdi size soruyorum. Bu kadar önde bir takım. Şimdi diyeceksiniz ki geçen videonla çelişiyorsun. Arkadaşlar ben geçen videoda da şunu söylüyorum. Baron alınması konusunda dakika yirmide kesinlikle on numara beş yıldız öndeyken. Çünkü öndesin. Rakip bir şekilde baronu çalarsa sıkıntı, oyun uzuyor. Öndesin, baron almak istiyorsun. Tamam, çok güzel fikir. Ama bu baronu alırken şunu yapacaksın. Rakibi oraya çekeceksin. Görüş alacaksın. Diyeceksin ki rakibe kardeşim ben zaten öndeyim. Ya gel benimle savaş ya da burası benim kardeşim diyeceksin. Bu baron benim. Adam diyecek ki sana tamam kardeşim ben baronu salıyorum. Ne bok yersen ye. O zaman maçı kazandın. Adam derse ki kardeşim ben o baronu vermem. Ben bu savaşacağım derse yine kazandın. Ama bir şekilde bak oyun hala bitmedi değil mi? Bir tek inhibitör alındı. Hayal edin. Mavi takım yine az önceki gibi bir savaş kazandı ama baronu kırmızı taraf aldı. E şimdi rakip takımda Aphelios var, Yone var, Diana var. Bu şampiyonların hepsi bir şekilde geç oyunda güçlü şampiyonlar. Boş şampiyonlar değil. E baron güçlendirmesini kırmızı taraf ay kırmızı taraf aldıktan sonra bu oyunun uzama ihtimali oluyor bak. Uzar demiyorum. Asla ağzımdan böyle bir şey çıkmıyor. Uzama ihtimali diyorum. Yalnız Yasuo direkt olarak içeri girdi. Çok güzel duvar açtı. Orada resmen yok ediyor rakibini. Ve burada oyun artık bitecek gibi duruyor. Yani bu mantığı umarım anlamışsınızdır. Çünkü bunu baya baya anlattım. Yani yüzlerce kez anlattım diyebilirim. Lütfen anlayın artık. Yani oyunun uzamaması için elinizden geleni yapmalısınız böyle durumlarda. En önemli şey oyunu uzatmamak. Oyun uzadığı zaman her şekilde kaybetme ihtimaliniz olabilir. Birisi oyundan düşer oyun uzadığı için. Birisi dakika kırkta yanlış bir şey yapar. Olur ya, beş kişi oyun bu. Farklı kafadan farklı düşünceler çıkıyor. Biri yanlış bir şey yapar. Bir kişi olmadığı için sen savaş kaybedersin. Oyunu kaybedersin. Olur yani, sen de yapabilirsin bu hatayı. O yüzden erkenden bu çözümü bulmak her zaman iyidir. Bugünlük bizden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben açıkçası maçı çok beğendim. Özellikle koridor aşamasına bayıldım. Uzun zamandır analiz etmekten keyif aldığım en keyifli video bu oldu. Net söyleyeyim. Yani umarım sizler de aynı keyfi almışsınızdır izlerken. Çünkü ben bayağı eğlendim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Seviliyorsunuz, cansınız. Bay bay.